Murat Han'ın kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda benim YouTube kanalımda 867 abonem var arkadaşlar. 133 kişiden destek istiyorum ve bu bine tamamladıktan sonra arkadaşlar bu kendi yaptığım maket Aura Cleanmax'ımızı bir kişiye hediye edeceğim. Ve merak edenler varsa da eğer videonun içerisinde hemen makineyi çalıştırıyorum arkadaşlar. Fişe takıp da. Arkadaşlar bu sigara dumanı bile alıyor yani. O derece emiş gücü iyi. O derecede söyleyeyim. Evet arkadaşlar, bu mükemmel alete kavuşmak için mutlaka kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz.